Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Daha çok Free Fire videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi oyunumuza efsane bir başlangıcımızı yapalım. Aşağıda görüşürüz. Refine'ye atlayalım. Refine'ye hatta direkt süzülüyorum bu arada. Yanımda da Dino var. Dino hoş geldin. Dino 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 Dino.
Gel gel gel.
Dino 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 Dino.
Gel gel gel.
Tavuk Dino Dino Dino.
Dino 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 gel.
Açtık paraşütü. Gel mi gelen? Buraya gelen olur ya. Tam tepemde var. Oh hello yeah. Loot'un tam olarak nerede olduğunu bilmediğim için şu anda buraya atlamış bulundum ama Dino ile birlikte ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Hızlıca koşalım abi, hızlıca. Gel lan şimdi. Aa, pompalıymış. Gelme gelme. Gelme, pompalıymış bu. Groza lan. Hayır hayır. P90 P90. Düşmanı ben vurabilir miyim sizce? Oğlum bir tane vurdum. Yine düşmanı havalarda vuruyorum. Yine ya, her zamanki halimiz ya. Burada ne var? AR cephesi. Tamam. Koştum. Arka tarafımda ya da aşağı tarafta çok ayak sesi var. Bir dakika, zırhımı da alayım şuradan. Tamam, artık sağlamım. Artık sağlamım. Tamam, vurdum. Bitti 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 bitti. Başka? Başka. Burada ayak sesi var. Tepede. Nerede buradaki? Aa, tepemde tepemde tepemde. Tepeme nasıl çıktı o? Lan! Buraya gel, buraya.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Tamam, o da gitti. Relo atladım hemen. Aşağıda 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 aşağıda. İlerle olsan ilerle olsan. Geliyorum. Kardeşim geliyorum. Bekle birazcık. Şunu almam lazım. Tamam. Buraya gel, buraya gel, buraya. Hala görmüyoruz düşmanı. Gördüm. Çaldım gibi oldu. Kusura bakmayın ama bu adama kim sıkıyordu? Bu adama kim sıkıyordu? Aha burada. Aha gördüm. Gördüm. Bana bakman lazım. Bana bak, bana bak, bana bak. Aha, ayak sesi, ayak sesi. Kanka buraya bak. Kanka buraya bak. Tamam. Relo atladım. Aşağıya doğru koşacağım. O düşmanı bulmam lazım. Buldum, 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 buldum. Bana bak, bana bak. Bir dakika. Bastım gaza, bastım gaza, bastım gaza yine. Aşağıdaki adama sıkıyordu. Gel buraya. Nereye gittin? Aa, topukladı adam bu arada. Bak hala, bak hala. Kanka sakin olun. Aa, ben siz ateş ediyorlar ya. Bak gerçekten sinirimi bozuyorsunuz. Buldum. Duydum. Duydum ayak sesini burada. Bunun içinde bir yerde. Bir dakika, yukarıya gidiyormuş. Tamam, o da gitti. O da gitti. Öl. Öl artık. Tamam, çok güzel. Ölmedim, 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 ölmedim. Çok güzel gidiyorum. Çok güzel gidiyorum. Kardeşim, beni öldürebileceğini mi zannettin? Ver bakalım şu çantanı. Her şeyi ver bakalım. Tamam, AK. AK'yi alacağız bu arada. AK desenimizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Önceki videolarda almıştık. Efsane bir AK desenimiz var. Bunu da yapmış olalım. Şimdi burada şuna takacağız. Şunu da şuna takacağım. Şunu hemen atlayayım. Bas. Ne oluyor lan?
Savaş çağrısı. Cellat geliyor. Tamam, anladım. Aha gördüm. Gördüm düşmanı. Aşağıdaki deseni gördünüz abi. Güzel. Bu AK desenini seviyorum abi. Alevli malevli bir şeyler yanıyor. Aha burada yukarıda. Ay burada bir dakika. Buradan geliyor. Kanka geliyorum. Savunun kendinizi. Koruyun. Burada bir araç da var. Bu araçta da hareket edebiliriz. Hemen AK'yi çekiyorum. Aha gördüm. Gördüm. O da gitti. Okey.
Dino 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 gel.
Uçak geliyor. Hemen sürelim bunu. Abi araba sürme efektini seviyorum bu arada. Gerçekten güzel olmuş araba sürmesi. Hayır hayır hayır. Dur sakin ol. Nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor? Ama bir dakika, burada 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 burada. Solo squad'ım arkadaşlar ben. Bunlar takım. Ben solo squad'ım.
Ya
Of, kafadan vurdum yoksa var ya ölüyordum. Bu taraftan atıyorlar. Hemen hemen ilerliyorum. Hemen ilerliyorum arabayla. Aşağıda gördüm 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 gördüm. Gördüm. Açamadım scope'u. Daha tam olarak alışamadım. Hızlıca scope açmaya vesaire bir şeyler yapmaya alışamadım.
Al kırdım kırdım.
Tamam o gitti. O da gitti. Bu bot değil bu arada.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Tamam. Tepede mi vardı? Görmüyorum. Ha gördüm. Görmüyorum. Ver şunları. Tepeye çıkacağım. Tepede görebilirim. Tamam gördüm. Mermi gitmiyor. 25 sadece bir tane vurabildim. Sadece bir tane vurabildim. İn aşağıya, in aşağıya. İndim. Birazcık canım gitti gibi oldu ama. O da Allah'ın emri. Tamam. Oy aşağı taraf kaynıyor şu anda. Tamam botlarla oynamadığımız kesin bu arada. Botlarla oynamadığımız kesin oldu. Geliyorum birader, geliyorum birader. Bekle şimdi ben seni bir arkalayayım da öldüreyim. Gel buraya. Gel buraya. Kanka sen ne boost bulmuşsun ya. Ölmüyorsun. Aşağıdan sıkıyorlar mıydı? Bunun tepesi sıkıyor. Ver tavayı, koş. Koş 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 koş. Elimize tavayı alıp koşmaya basınca daha hızlı koşuyoruz bu arada. Öyle bir güzelliği var oyunun. Yani. Tamam kanka bir dakika. Şu gitti. Tepede mi sıkıyor? Tepedeki nerede? Aha gördüm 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 gördüm. Bak bana. Çok güzel. Bir adam da aşağı koşuyordu. Ona da gidelim. Bas gaza olsam bas gaza. İşte gördüm. Abi bayağı sekiyor bu arada.
Ha bir dakika, arkam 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 arkam. Vurma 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 kardeşim, vurma. Vurma vurma. İşte bu. Tamam. Onu da vurduk. Aşağıda dur. Sakin ol. Sıkma. Ateş etmeyin kendinize. Niye ateş ediyorsun? İşte bu. İşte bu. Oğlum bayağı aksiyonlu geçmeye başladı savaşlar. Ben birazcık şey oluyorum. Korkmaya başladım. Kaç kilim var? 19. Kalan kim? 20. Güzel. Bayağı bayağı kanlı canlı geçti bu maç. Aşağıdan. Hayır. Hayır. Kardeşim. Beni öldürebilmen için 1.40 fırın daha ekmek yemen gerekiyor galiba.
Hay kim?
Koştum, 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 koştum. Ver bakayım lootunu. Tamam. Basıyorum gaza yine. Şunu göremiyorum çok fazla. O yüzden şurada bir yerde bir ayarlara bassam güzel olacak gibi geliyor bana. Ama burada ayarlara bakamıyorum. Tamam, okey. Canımız da var. Her şeyimiz tam şu anda zaten. Bu bizim önümüze engel yapıyordu. Aşağı inelim. Şöyle yavaş yavaş. Hiç canımız da gitmesin derken gitti. Şuradan bir dakika. Şunu basabiliyor muyum? Basabiliyorum. Ha. Hareketsiz kalmam lazım. Canı toparladık. Toparladık. Canımızı toparladık. Bir dakika. Red Zone var burada. Red Zone'a ölmemem lazım. Tamam, içeride azıcık takılayım ben. Ne olur Red Zone'a ölmeyeyim de.
5 minutes later.
Bitti mi Red Zone? Bitti. Okey. Alanın dışındayız şu anda. Alana doğru koşmamız lazım. Alan geliyor. İlerledim bu tarafa. Şu an alan, herkes alanın içine girmeye çalışıyor. Kalan 18, 20 kilim var. Çok güzel ilerliyorum bence şu anda. Free Fire videosu daha fazla gelsin istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada. Ha gördüm. Gördüm. Free Fire videosu mu istiyorsunuz? He? Bir dakika, bir saniye. Bir dakika, niye hareket etmiyor bu? Şimdi hareket ediyor. Aa, az önce hareket etmiyordu. Gel buraya gel. Bias TR. Türk kardeşim, niye öyle şeyler yaptım bu arada? 1, 2, 3, 4, 5. Kaçma işte ya. Kaçma işte ya. Baya seke seke gidiyoruz şu anda. O düşmanı bulacağım ki. Benden kaçamayacaksın kanka bu arada. Biliyor musun? Benden kaçabileceğini mi zannettin ha? Benden kaçabileceğini mi sandın? Peki. P90'ı çektim direkt. Buraya atabileyim diye. Aşağıda. Bir dakika. Yan. Tamam, o da gitti. Aşağıya, hemen aşağıya, hemen aşağıya. Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Takım geliyor, takım geliyor.
İşte geliyor özel harekat.
Ay bir dakika. Bir dakika. Lan bunlar niye beni vurmadı?
Bir dakika. Bir saniye. Tamam, o gitti. O gitti. Bana bak. Tamam, o da gitti. Çok mermim az, mermim az, mermim az. Bir dakika, koş. Koş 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 koş. Vurmayın, vurmayın, vurmayın. O da gitti. Reload at. Reload at. Bu arada onlar bot olabilirmiş az öncekiler. Üçlü koşanlar da bot olabilir bu arada. O da gitmedi, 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 gitmedi. Ama birazcık vurduk, birazcık vurduk. 27 kilim olmuş lan. Oy, 27 kilim var. Zıplıyorum, gidiyorum buradan hemen. Bunu reloadlayacağım bu arada. Bu çok güzel. Anlık hasar çok güzel çıkartıyor bu arada bu. Bak görmüş olduğunuz gibi. Ya da hiç görmemiş gibi yapayım ben bunu. Görmemiş gibi olduğunuz gibi. Koşuyorum. Şuradan çıkacak. Kanka olmuyor ama. Bir dakika. Bas gaza. Tamam, okey, bu gitti. Kanka sakin ol. Allah için bir dur. Hayır, ölmek istemiyorum. Tamam, çok güzel. Vurdum onu, vurdum onu. Vurdum onu. Koş. Koş, buradan sıkıyorlar, koş. Koş, yakınlaşmamız lazım. Burada. Scope açmayınca daha mı iyiymiş lan? Ya da scope açalım. Bak bazen kaydırmıyor ya. İnşallah bende sorun vardır. Boya! Bitti. Çok iyiydi. Çok iyiydi. 31 leşim var. Çok güzel oldu. Bayağı da bir av parçaları aldık, toparladık. 4847 de hasar verdik. Bayağı iyiydi. Bayağı başarılıydı. Okey. Kapat bunu. Kapat bunu. Bu neymiş? Ha, bu çant, bu set. Yok.
It's all in the mind.
Bizim setimiz daha güzel diye düşünüyorum.
It's all in the mind.
Yanımdaki... Bir dakika, ne olur sus. Yanımızdaki Dino'yla bu maçı kazandık. Daha çok böyle Free Fire videosunun gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.